Biraz karanlık mı benim kameram?
Baturay ben
Yo iyi.
Ben attım.
Okey.
Biraz karanlık hissediyorum ama. Niye böyle hissediyorum ben?
O sana yayında önce dediğim grilik var. Bir
Sen çok beyaz gözüküyorsun kamerada.
Beyaz
Yok kanka, kamera güzel bu arada.
Tabii oğlum, para verdim o kadar.
<laughs>
Çok mütevazisiniz bu arada, kimliğinizi kaybetmemişsiniz.
<laughs> Ama bu dandik ya bu mikrofon. Kamerayı iyi ama.
Şimdi.
Evet, Purple Team. Baturay bize Bone geldi.
Oraysan belki gidecek.
Ne diyeceğim? Biri eksik değil mi ya? Demin 11
Kamera açısıyla mı oynayacaksın peki?
Yok kanka.
Bu kamera büyüklüğüyle mi
5 vs 5 yapacağız burada.
Arabalarınızı
Mert nerede?
Bone bize geç Bone.
Alo.
Bize geç.
Mert
Gel gel.
Enes arabanı değiştirmeyi unutma Enes.
Kim yok?
Enes'im bir saniye arkadaşlar. Kamerayı bir küçültsem mi acaba
Cyclone araba.
Cyclone yok.
kanka?
Tam Küçülteceğim.
Cyclone yok.
Hangisini seçiyorum?
Evet,
He, o arabalar yok.
Araba hangi araba?
Lan ben kameranın büyüklüğünü değiştirdim ama İyi mi şu an bu büyüklüğü?
Ben şey aldım. Bilmiyorum ne olduğunu.
Gayet okey.
Daha deminkiyle aynı değil mi?
Ben galiba araba seçmedim yine kanka.
Ben Yosemite seçtim ama o ne demek?
Ben de seçmedim arabayı.
Ben de Nightshade seçtim de bakalım.
Ben
Hadi let's go.
Seçmedim.
Şey seçtim. Havalı geliyordu kulağa.
Neye karar verdiniz şimdi? Ceza ne?
Ceza harbi karar veremedi cezaya.
O zaman bir duralım, karar verelim.
Tam Nusret dediniz ya oğlum.
Hayır.
Hayır ya dur.
Parmak olsun ceza.
Ceza şimdi dur bekle, kıpırdamasın adam gibi kimse.
Tamam kıpırdamıyorsun.
Adam gibi bak, kıpırdayan kaşar bekle, tam başla go. Cezayı yarış sonu düşünürüz.
Tamam,
Siz düşünün.
Tamam.
Kıpırdayan kaşar mı? Çok masum oldu ya bu.
Bunu kaybeden güzel bir ceza yiyor ama siz gaza basmışsınız bu arada.
Kanka şöyle vurdum sana be.
Bir tane ben de geçirdim.
Ne yaptın be?
İyi sen ne yaptın ya?
Bu sefer senin alıp denemediğim derdim var.
Süre bitene kadar olay ortada olmaya çalışıyoruz.
Beni atıyor.
Süre bitene kadar ortada olamayan kaybediyor.
Beni attılar.
Oğlum iyisin de gelmezsin amına koyayım Mami. Oha amına koyayım.
Toşko.
Aklımı sikeyim.
Toşko. Oyun bitene Ortada kalmaya çalışıyoruz.
Eray güzel.
O dairenin içinde üstte süre var ya. Oyun bitene kadar ortaya kalmaya çalış. Turuncuları at. Turuncuları at.
Tamam,
Amına koyayım. Beni atıyorlar. Yardım edin.
Gidiyorsun.
Yardım edin.
Gidiyorsun.
Yardım edin.
Kral.
Ayberk gitti.
Tamam bir şey yok, bir şey yok.
Tamam Mert de gitti.
Amına koyayım ben tek kaldım, sizin kafanızı sikeyim.
Ya oğlum biz oyunu anlamadık. Biz oyunu anlamadık.
Kral tek kaldı hadi. Alırsın.
Enes'i attılar, peşine gittim onların.
Oğlum daha ikinciydi ya.
Ya kanka dur bekle,
Çok büyük karambol vardı. Girmem lazım.
Oyna şey yapamadık ama ben Steam Labs'e giremiyorum ya, kafayı yiyeceğim. Steam Labs'e
Bir de kaldığı üçlüye baksana kanka.
Sen neye bakacaksın Streamlabs'ten?
Şu şeyi ayarladık ya.
Ney?
Element pardon, Streamlabs diyorum ya, Elements'e girecekmişim ben. Baturay sona kalmış. Baturay kazanırsın lan. Üçünden daha taşak mısın sen?
500 lira hadi.
Kazanırsın. Onları yenersin. Bir tanesini bir anda atsan aşağı zaten kaybeder o.
Beyler,
Adamın adı Kral Eray amına koyayım.
Çekil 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 çekil.
Chat gitti lan.
Birisi sokmasın, intihar bombacısı olsun, biri içeride dursun ya kanka.
Kanka giriyor adam biliyor oğlum, ne yapalım?
araba kalkmıyor ki. Benim araba kalkmıyor ya.
Tamam şimdi gitti ama.
Chat biraz daha büyük.
Tamam,
Baturay, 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 Baturay girdi.
gidemez, daha gidemez.
Hayır.
Ya girdi ya.
NT, NT kanka yakında.
Siktir gidin
Güzel winner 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 güzel.
Abi birkaç tur yapacağız değil mi?
Üç olan kazanıyor.
Evet daha var bitmedi hemen. 3 olan kazanıyor.
3 olan tamam, sıçtınız o zaman. Toşko adamları itiyoruz. Dörtlü taktik uygulaması.
Kanka beni zaten Batur'a itti amına koyayım. Ben adamları itiyordum.
W1'in W1'i gibi böyle W şekline gelelim.
Bana tamam.
W gibi mi iyi
W, W oğlum.
Taktik yapıyor lan.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Arabalar harbi kötü ha.
W1 mi dedi, ne dedi la?
Eray adamlar taktik yaptı amına koyayım.
Kangal. Team Kangal. Enes'cim chat'i küçültür müsün? Küçülteyim. Değil mi? Çok büyük oldu chat. Chat'i küçülteceğim ne harita. İyi mi şu an chat'in büyüklüğü? Nasıl?
İyi gibisi.
Şimdi telefondan izleyen bir insan bunu izleyebilir mi mesela?
Okey yani bence.
Okuyabilir mi?
Okur ya. Okur ya.
Telefondakiler cevap versin valla ben şu an. Bilemedim.
Telefondakiler cevap versin. Kral bir siktir git Telefondaki.
Telefondakiler iyi
<laughs> Arkadaşlar adam gibi
Telefondakiler ayrı makarna.
W şeklinde, W şeklinde.
yo. W, W, yan yana, yan yana gelin, yan yana gelin.
Böyle kazanamayız.
Ya ne diyorsun?
Arka arkaya vuralım, birilerine atalım.
İlkinde bari kimse eğlenmesin ya.
Kanka biri AFK sizden. Ha geldi.
Ben bilerek bekliyorum.
Ha taktik şekli. Gel gel.
Kanka.
Gel gel.
Süre tam bitecekken atmaya çalışın beyler.
Uyuz oldum aga gel.
Ya bu araba gitmiyor. Vallahi gitmiyor bu araba.
Kaldırdım Berk kaldırdım Berk aldım. Berk aldım.
Beni götürüyorlar, beni kucakladılar, beni kucakladılar.
Merak
Getir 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 getir.
Bozdu.
Bir dakika, birini alıyorlar bizden.
Ha, kucakladılar beni bir ara.
Oğlum hiç arkasına bakmadan gidiyor.
Side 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 bırak side.
Okey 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 bro okey.
Bak komutları
Bro.
Şeyler okey bro falan diyor bu.
falan bile var ya. Nasıl kazanacağız biz?
Garip sesler çıkarıyor.
Sesini çıkarıyor.
Yanımıza yardım edin. Beyler beni köşeden atmaya çalışacaklar. Hızlanıp hızlanıp vurun böyle arkasından bir anda.
Olmuyor, gitmiyor araba.
Kafam karıştı ya.
Bak bir anda Batu mami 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 mami.
Önce ben, önce ben.
Hey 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 hey.
Eray iyi misin?
Oo, dojladım arkadakileri.
Hadi be.
Nasıl?
Sen iyi misin?
Ananı- Ya,
Sen iyi misin ha? Cevap ver bana, iyi misin ha?
İyiyim.
Bana niye vuruyorsun Mert?
Baturay attı beni.
Helal be Baturay.
Enes öldü ama.
Oğlum ben öldüm. Ben size izliyorum. Sıkıntı yok.
Koçumuz Enes, koçumuz koçumuz.
Devam edin.
Enes kim attı?
Beni onlar attı.
Hangisi söyle atalım.
Hanginiz attı lan beni?
Ben attım kral. Sıra sende şimdi, sen de gidiyorsun, seni de atacağım. Hadi bay bay.
Ben de gidiyorum. Hayır hayır.
Ebo takım dayanışması.
Oğlum Baturay kaldı yine.
Oğlum
Ben hayır yaşıyorum.
Toşko kendi kendine düşüyor.
Lan ne düşeceğim? Adam vurdu ya bana kanka.
Yarım saat önce vurdu amına koyayım.
Aa, girmiyor bana kimse.
Ben adam nasıl değiştireceğim?
Ya öyle deyince
Karakter nasıl değiştireceğim?
Girmiyor buna kimse.
Baturay, Baturay sendeyiz.
Oğlum benim araba mahvoldu lan.
Helal be.
At onu Baturay. Evet.
Düştü.
Abi.
Beni niye yamulttunuz?
Çubuğun içine gir. Aldın aldın aldın. Geliyor arkadan. Onları it, onları it.
Ben şu an itebilecek
Benim araba gitmiyor.
Ya Mami Mami.
Allah aşkına.
Helal lan be.
2 2 2 2 2 2 2.
Bin atıyor.
Ebo hayır kaybedemeyiz Ebo.
Tokat zamanı, tokat zamanı.
Hayır.
Gel gel Baturay.
Baturay'la Mert hadi. Mert hadi Mert.
Anasını sikeceğiz onların.
O kadar.
Kanka ayıp oluyor ama bak ya.
Ne oluyor amına koyayım?
Kanka ayıp oldu kanka bak. Mert hadi
Mert yavaş Mert yavaş.
Oğlum Baturay.
Tamam, ben.
Ebo yaparsın.
Deliğe gir Mert, deliğe gir. Deliğe gir Baturay. Baturay'ı
Lan dur.
Hadi lan.
Baturay gitti.
Hadi lan.
Hah, tamam gitmedim oh be.
Tamam tamam okey.
Oh.
Kanka benim arabaya bak.
Eray kendine gel.
Benim araba bacakları gibi oldu.
İt, aşağı atın, aşağı atın. Eray'ı aşağı atın şeyden önce. Atın Eray'ı.
Baturay Baturay yardım et.
Burada uğraşamayız ya.
İyi kanka gidelim o zaman.
Ebo bas sen bas Ebo.
Sen durdurabiliyorsan durdur.
İyi o zaman kanka.
Mert sen durdur onu, Baturay gitsin bakalım. Ama
Eray yandan Eray.
Sen de git. En son gir.
Tamam, tamam.
Mert taktik.
Deneyeceğim.
En son gir.
Yetişemeyeceğim.
Direkt koy.
Yetişemeyeceğim,
Finalde girişinle koy. Girişinle koy.
Helal.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Eray.
Ay ikisi sona kaldı. Çok iyiydi.
Eray kralım yaparsın.
Eray hadi oğlum. Hadi oğlum.
Kanka arabam çok kötü Ebo.
Oğlum Eray Batur'a kavuşmuş Allah'ım.
Olabilir. Ben de aynı arabayı kullandım. Hadi bak kimleri kimleri aşağı attık. Hadi yiğidim.
Eray Baturay'a kafa tutamaz ya. Yok.
Kralım hadi.
Hadi oğlum hadi. Hadi Çetin namus sözü var hadi.
Eray kralım hadi.
Bunların
Namus sözümüz var.
Namus sözü falan kolpa yapıyorlar. Devam et Baturay.
Baturay boş ver.
Baturay. Sarkık memeleri aklına getir. Hadi. Hadi oğlum.
Bir şey yok, durun durun.
Hadi oğlum.
Kralım yaparsın.
Biz senin yanındayız.
Ebo dayanamıyorum Ebo. Çok yaralıyım
Dayanacaksın.
Baturay yılların GTA 5'çisin. 257 level'sın sen.
Vur şunu oğlum.
257 level'sın sen.
Vur oğlum şuna.
Korkma.
Merhamet etme vur.
Hadi baba.
Hadi arkadaşlar yapıştırın. Hadi oğlum.
Hadi baba sen yaparsın.
Yok.
Aldın, aldın easy, aldın. Baturay it.
Allah kahretsin.
Sokma sokma. Poponla ittir içeri gir. Poponla içeri gir.
Ya hadi ya.
Helal lan sana. Helal lan sana. İşte bu be. Kangalım benim. Gel kafanı seveyim. Gel kafanı seveyim.
Benim oğlum.
Yüksel.
Kangal tim kangal.
Beyler beni ilk öldürmemelerine izin vermiyoruz.
İlk önce. İlk görevimiz bu.
Bunu bize dedi bu arada, haberiniz olsun.
Helal.
Kanka ya biz eksik oynuyoruz ya.
Toşko.
Bana mı diyorsun lan? Kanka Allah canımı alsın, ben sürüyorum ya.
<laughs> Toşko. İyi oynaman lazım.
Efendim kanka.
Onlardan birilerini aşağı atmaya çalış.
Kanka bana bir görev verin, ben ona tutulayım o zaman.
Yan yana gidelim işte.
Tamam, ben senin yanından ayrılmıyorum.
Bu chatte sohbete ilk katılan falan yazıyor. Onları nasıl kapatıyoruz?
Onlar yok yok, onlar yeni gelenler, onları görüyorsun işte ya.
Bayağı bir yeni gelen mi var o zaman? Ha bire
Evet, mesajları kanka.
Evet, bayağı bir yeni gelen var.
Kapatabiliyorsun da şimdi anlatmam uzun sürer biraz.
Tamam, yeni gelenler hoş gelmişler o zaman. Beyler bu tur
Bunu verirse gitti, hadi beyler ya.
Sokuş turu yapıyoruz onları. Adam gibi kazanıyoruz. Ağlayıp evlerine dönüyorlar.
Tamam kanka, biz kendimizi bozmayalım.
Rüzgarını aldım, rüzgarını aldım, rüzgarını aldım.
Eyvallah bro.
Eyvallah. Ah!
Döndük, düzeldik hemen. Tamam, şu an ciddi. Şu an
Toşko içeri gir Toşko. Toşko içeri gir. İlkinde elenme, gözünü seveyim bak. Heh.
Bak benim araba olduğu yerde duruyor. Bok gibi bu.
Tamam, sıkıntı yok.
Toşko drift atıyorsun.
Evet, benim araba sadece drift atıyor.
Toşko ilkinden
Ay belki
Enes beni atıyordu ha.
Ben atmadım, bana vurdular.
Oy.
Şurada bir yanlayayım şöyle. Burada bir yanlıyorum. Gelin siz o sırada.
Baturay beni bırak. Beni bırak.
Beni gelin dur sen dur. Alma alma alma.
Beyler onları atmamız lazım ama.
Kanka bu circle'da biraz zor ya. Aha Ayberk.
Hadi ya.
İyiyim iyiyim.
Hadi ya. Ben biraz şuralarda bir dolaşayım ya. Siz takılın.
Okey.
Toşko tek, Toşko tek, Toşko tek.
Beyler Toşko tek.
Toşko'yu al, Toşko'yu al.
Toşko'yu bırakma.
Atla ya.
Baturay düştüm senin yüzünden.
Benim yüzümden nasıl düşebilirsin?
Benim araba
At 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 at.
Vur vur vur.
Of be! Çok iyi, çok iyi. Eray, Eray arkadaki kaşarlığını gördüm Eray.
Çok iyi öldürdüm.
Her zaman, her zaman, her zaman. Bu ne?
Efendim?
Beyler, beyler.
Dostlarımız gitti. Mert Uğur, Mert Uğur.
Birbirimizi arkalıyoruz, birbirimizi arkalıyoruz. Mert, ona it, aynen.
Ne? Hayır lan.
Çıkar onu, çıkar onu. Tamam, atamaz, atamaz, atamaz.
Tamam,
Giremez, giremez.
Evet, Oha.
Helal lan bu ne?
Niye o süre o kadar uzun ki?
Ne sıkıntı yok, kalabalığız. Toşko nerede?
Ben geliyorum kanka arkadan.
Ay, güzel.
Tekerlekler niye böyle amına?
Oğlum hadi be.
Eray'a yardım etsin biri bana.
Kanka beni iki kişi aldılar. Baturay Mert beni iki kişi aldılar.
Beyler.
Vur vur Toşko'ya vur.
Beyler.
Ayberk vur.
Toşko'yu gönderdim. Twitter'a geri gönderdim.
Enes geliyor.
Dikkat et. Dikkat et Enes geliyor.
Ben de onu geri yolladım.
Hadi Ayberk.
O çıkamaz oradan, çıkamaz oradan.
Kaldır götünü. Hadi oğlum
Kalkmıyor.
Çıkamaz oradan. Toşko'ya kolay mı lan Toşko'ya atmak kaşar?
Beyler bana kaşar diyor ya.
Kanka atarlarken neredeydin kanka ya?
Kanka ben senin öcünü aldım, sen merak etme kanka.
Kanka hadi bakalım.
Kim geliyor? Nasıl arkaya bakıyorduk? Hangi tuştu?
C kanka.
Kanka ananı sikeyim.
Aha Eray.
Eray'ım çok iyisin. Ah be. Eray teksin
Eray durdurmaya çalışıyor.
Güzel güzel, sokmayın onu direkt.
Allah.
Of çok iyi be. Tek başına kadar.
Ah be oğlum. İyiydi iyiydi.
Son anda, son anda giriyor.
Ne oldu lan?
Ya,
Ne oldu lan?
Beyler
Koyduk mu?
Araba
Oyunu çözdüler beyler.
Of ya.
Oh, tadım kaçtı ya.
Diktik.
Beyler ilk önce üstünlüğü ele geçiriyoruz. Birisini atıyoruz onlardan, sonra diğerleri arkada bıraka bıraka eliyoruz. Bunu duydular ama.
Beyler bodoslama dalıyoruz, tamam mı? Hiçbir şey yapmıyoruz, hadi go.
Anlamamışlardır, anlamamışlardır.
Onların taktiği daha iyi.
Kanka Baturay'la Mert bana oyun oynatmadı bu arada, şakasız.
Kanka Bizimkiler eski gamer, yapacak bir şey yok.
Beni de Mert attı ya.
Mert'in çok gamerlığı yok ama.
Tabii biz sonradan görmeyiz.
<laughs> Nasıl ya?
Sonradan oynamaya başladım işte.
Hayır, GTA oynadın mı sen daha önceden?
Yok. Az oynadım.
İyi.
İyi kanka o zaman.
2-1 mi şu an? 3'te mi bitiyor?
Evet,
5'te mi?
Olan kazanıyor.
Üç olan kazanıyor kanka.
Hadi. Bu yarışı kazanırsak, bu sumoyu kazanırsak buradaki herkes bir NDNG artık hadi.
Oha.
Adam gibi.
Kanka bu
Kangalları eliyoruz. NDNG büyüktür kangal.
Hayır, ödül oldu, bunu yapma.
Ulan biz Avengers olduk amınıza koyayım.
Biz de mi neden?
Onlar değil, onlar değil, biz kazanırsak bizim kendi içimizde.
Ebo ya olmadı.
Baturay sen benim götümü istiyorsun.
Kanka önce Baturay'ı atarsak nereden hallederiz.
Arkadaşlar iki de Baturay.
Bak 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 beni nasıl istiyor, bak nasıl istiyor ya. Kudurdu.
Bir kudurdum gizlice.
istiyor ya.
Beyler onlar gitsin. Bekleyin.
Evet evet evet. Planımız bu, planımız
Ben geldim amına koyayım.
Eray Baturay'ı halletsene de gel.
Toşko'yu attım gibi. Yok atamadım kanka.
Sola kır Mert artık, sola kır amına koyayım.
Oy.
Enes Batur beni istiyor. Ben de Enes Batur'u istiyorum. Hadi bakalım bu saatten sonra.
Birileri bana giriyorlar ya.
Kara gümrük yanıyor. Polis arıyor.
Tamam, beni atamazlar buradan, kolay değil de.
Kim o? Kim o?
Biri arkada kaldı. Hadi ya.
Bak kim o? Bak Toşko mal amına koyayım, mal. Kendi başına gitti.
Ya.
Bak gördüm kendi başına gitti yemin ediyorum.
Ben de gördüm bu arada kanka.
Rampanın altına sıkıştım demirlere ya.
Toşko niye öldün lan?
Kanka rampanın altına ettiler beni.
Baturay'a vurun beyler. Alo.
Aynen aynen.
Hayır ya. Biri bana yardım etsin. Paso bana vuruyor.
Geldim geldim Enes.
Ah güzel.
Aha Mert.
Tamam hallettim.
Güzel güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Toşko'yu aldılar bizim aramızdan.
Biraz yamulttuk Enes ama olsun.
Ben bunu sabaha kadar oyalarım. Ben Baturay'ı sabaha kadar oyalarım.
Bunu sağa itin, bunu sağa itin, sağa itin, destek verin.
Böyle tutuyorum.
Eray ben Batur'u hallederim, siz gidin.
Bozuldu ya.
Al onu.
Üç kişi Baturay'a girmişler.
Beni 3 kişi sıkıştırdılar beyler. Daha
Yavaştan girin, yavaştan girin. Alo.
Bekle bekle.
Yavaş mı girelim?
Bekle bekle.
Söyledi kanka.
Yavaştan girin deden Ege.
Ayberk!
O ne?
Tamam güzel.
Ben gittim ben gittim ben gittim ben gittim.
Hayır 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 ya.
Kalkmıyor.
Lan nasıl çıktı?
Beni atacak.
Adamı atacağım diye çıktım ya.
Beni atacak.
Yarrağı yedik.
Baturay
Adamı atacağım diye çıktım ya. Kim kaldı?
Bir adamımız kendi başına eğleniyor. Biz ne yapalım?
Ben de Baturay kaldık.
Hadi be.
Ben birisini elemek için çıktım ama.
Ayberk git abi.
Ben de Toşko ya.
Mert geliyorum abi. Peşindeyim.
Mert geri gir Mert.
Tamam ben Baturay'ı oyalayamadım. Bora çekil.
İçeri gir, içeri gir, içeri.
Baturay beni attı.
Oo Baturay ikili öldürdü,
Güzel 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 güzel.
Çok iyiydi Baturay.
Güzel.
Aynı Bir daha kanka,
Hadi Baturay. Hadi gerçek ne denek hadi.
1 ve 2 mi kaldık?
Evet.
Evet. Biriniz atın, biriniz içeride durun.
Gerçek ne denek hadi.
Ayberk. Slow push, sert vuruş. Anladın anladın. Slow push, slow push.
Anladım.
Slow push bir şey yalan söylüyorlar.
Vurdum.
Ne yalan söyleyeceğim yani.
Baturay'a hadi.
Helal oğlum, helal lan size.
Şimdi bak işte bu işte bu. Şimdi içeride Bunu oyalıyorsun.
Bana sokma içeri.
Ayberk ben de.
Nedeni olamayız. Hayır.
Helal oğlum be.
İşte bu lan. Helal lan size.
İşte bu.
Abi Baturay çok kötü ya.
Bizim takım kötürümlerden oluşuyor amına koyayım.
Ya. Toşko gelmesin ya.
Bu olmadı ya. Bu kötüydü.
Cep baktı.
Siz ödersiniz, ben ödemem hiçbir şey.
Bu kötüydü ya. Bu bok gibi bok gibi bir elendik ya.
Kötü araba seçimi yaptım ben.
Araba seçiliyor muydu ki?
Evet. Keşke ben hiç seçmeseydim.
Ben de araba seçmedim ki.